Kızım.
Nereye gideceğimi, ne yapacağımı bilemedim ben.
Gel kızım, gel içeri.
Yalnız değilim ama.
Taylan. Taylan. Senin ne işin vardı Zeynep'lerle? Niye getirdiler seni buraya?
Ya Gönül, ben yeniden aile olmak istiyorum.
Ya sus, soruma cevap ver.
Ya Ege bana buradan gitmem için para teklif etti. Zeynep de bunu görmüş, parayı vereceği yere geldi. Sonra Ege bağırıp çağırınca ben fenalaştım. Hastaneye götürdüler. E K G çekildi.
Temiz çıktı tabii.
Çok şükür. Sonra kızın içine sinmedi, beni buraya getirdi.
Bırak numarayı. Bana da önceden böyle yaptın. Sonra gelip para istedin.
Ya Gönül, vallahi bu sefer...
Sus, yemin etme bir de.
Ya Gönül, bak ben tekrar yeniden aile olmak istiyorum. Bunun için ne gerekiyorsa yaparım.
Neden gerginsin?
Bilmem.
Hep ailenle oturduğun huzurlu bir sofranın hayalini kurmuyor muydun?
Evet ama...
Al işte sana fırsat. Zeynep, onlar da insan. Annenin de babanın da hata yapmaya hakkı var.
Yani.
Hatalarını telafi etmeleri için onlara fırsat vermen gerekiyor. Mutlu ol. Birazdan hep o hayalini kurduğun sofraya oturacaksın. Aferin, iyi kurtardın.
Eyvallah.
Ekmek getirdim.
Ekmek mi aldın Gönül teyzem? E zahmet etmeseydin ben alırdım.
Olur mu canım? Şurada iki adımlık yol zaten bakkal. Ya sofrayı da kurmuşsunuz. Asıl size zahmet oldu. Sağ ol evladım.
Ne zahmete Gönül teyzem.
Evet, yemek hazır. Hadi sofraya. Hadi anneciğim otursana.
Aa, ekmeği unuttum.
Sen zahmet etme, ben keserim. Ekmek bıçağı nerede?
Mutfakta. Aslında basit gibi görünen şeyler bir hayalin gerçekleşmesi kadar zor olabilir. Ben hep bu yemeğin hayalini kurdum. Yani bir aile olarak aynı sofrada oturabilmenin hayalini. Eğer babam hayatta olsaydı nasıl bir soframız olurdu diye düşünürdüm hep. Her ne olursa olsun sizinle aynı sofrada oturabildiğim için çok şanslı hissediyorum kendimi. Sağ olun.